Oy. İyiler değil mi bura? Anam bacaklarım oy. Ulan bir sürü de güzel kız varmış bizim oğlana da. Biri gelmez mi ola? Oy şöyle oturayım ben anam. Oy bacaklarım anam. Anam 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 oy bacağım oy. Oy şöyle oy, oy anam. Oy.
Ne oldu teyze, iyi misin?
Ee, kızım soluğum çıkmaz oldu vallahi şuradan şuraya.
Su getireyim mi sana?
Ee, yavrum bir su verirsen iyi olur vallahi. Oo, bir sürü de kız varmış bizim oğlanlara göre oğlanlar oğlanlar.
Buyur teyze.
Ee, sağ ol ana. Allah Allah kurbanım şunu azıcık. Evli misin sen kuzum?
Ne yapacağım benim evli bekar olmamı?
Ee, ay. Ay anam.
Sen ne bakmaya gelmiştin?
Ben fistanlığına şalvarlık bakıcıydım ana kele. Şu kız da güzel duruyor ama şunun... Anam bunların alanın adamı var. Öğrenek bunlar vallahi. Ha, seslenmediğine göre bunun da mı adamı var nece?
Sen fistanlık şalvar almaya mı geldin, kız bakmaya mı geldin?
Anam vallahi şimdi kafamı gözümü kırmadan gideyim hele. O ana ben gideyim yavaş. Oh. Ana şu elimden gıcık kaldır alana. Oh, Allah. Razı olsun da sonra kafamı gözümü kırmadan şunlar.
Heh, dikkat et.
Oy oy. Oy. Şöyle şöyle bir dükkanı var Emel. Orada da bir güzel kız vardı.
Allah Allah. Kız bakmaya mı geliyorlar, alışveriş yapmaya mı geliyorlar belli değil ya.
Hmm. Arkamdan gelmiyorlar zar.